Bugün deprem fırtınası devam etti. İmralı heyeti Abdullah Öcalan'la konuştu ve İsrail Meclisi'nde Filistinli tutsakları idam etme meselesi konuşuluyor. İlk olarak depremle başlayalım. 4,9 büyüklüğündeki deprem tüm Marmara'da hissedildi. Sındırgı merkezliydi. Sındırgı'da yine dün 4,3 büyüklüğünde deprem oldu. 27 Ekim ve 10 Ağustos tarihlerinde de 6 büyüklüğünde depremler meydana gelmişti. İmralı heyeti Abdullah Öcalan'la görüştü dedik. Bir önceki görüşme 3 Ekim'de gerçekleşmişti. 30 Ekim tarihinde ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la bir araya gelmişlerdi. İsrail Meclisi'nde Filistinli tutsakların idam edilmesine yönelik bir yasa tasarısı konuşuluyor. O tasarı çarşamba günü o mecliste olacak. Aynı suçları işleyen İsraillileri ise kapsamayacak bir tasarıdan bahsediyoruz. Ve bugün İstanbul'da Gazze zirvesi düzenlendi. 7 ülkenin Dışişleri Bakanları bir araya geldi. Ateşkesin devamı, iki devletli çözüm vurgusu vardı. Koray Aydın'ın CHP'ye geçeceğine dair iddialar ortaya atıldı. Aydınsa bu iddiaları reddetti.